Tabii ki biz futbol açısından bakıyoruz. Yani kim kimin hemşerisi, kim nereli. Ben de Trabzonluyum bu arada. Ama kim kimin hemşerisi, kim kimle e, arkadaş, kim kimle dost, neden kim görev alır, bunu değerlendirecek olan ben değilim. Dediğim gibi ben saha içerisine odaklanmaya çalışıyorum ama şunu söylemiştim Beşiktaş maçından sonra. Hakemin, Yasin Kol maçta da hakemdi. Hakemin kestiği bir pozisyon vardı hatırlarsanız. Trabzon maçıyla aynı pozisyondu. Arda kardeşlerin e, hakemlik hayatı bitti. Yani Arda kardeşlerin günahı neydi? E, bunu kimse sorgulamadı. Arda kardeşlere bu anlamda kimse destek olmadı. Ama e, bugün Yasin Kol'un bir derbi aldığını görüyoruz. Buna saygı duyuyorum tabii ki. Yani federasyonumuzun verdiği kararlara saygı duyuyorum. Ama e, tabii ki soru işaretleri hiç kimsenin hoşuna gitmiyor. Maçtan önceki, yani bu derbiden çok hakem kararlarının e, maçtan önce bile düşünülmesi kimsenin hoşuna gitmiyordu. Ama dediğim gibi saygı duyuyorum. Yani bütün hakemlerimize e, bu anlamda saygı duyuyorum. Federasyonun M H K başkanının da atamaları sonuçta e, onun kontrolünde. Hepsine e, saygı duyuyoruz ama dediğim gibi bugün bu anlamda mutlu olduğumuz bir gün değil.